Konuşsana.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Çınar.
Ben de Ahmet.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Ahmet'le Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar uzun süreden sonra video gelmiyordu. Şimdi atıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Evet hazırız.
Evet.
Şimdi aynen ben de Spike oynuyorum.
Ben Surge oynuyorum. Aynen.
Çok iyi oluyor.
Aynen, bayağı iyi oluyor. Siz de böyle varsa siz de bence böyle yapın.
Arkadaşlar bu video kaç abone gelsin?
Surge ve Gale varsa
Kanka bu video kaç like gelsin?
bir 50 like gelsin ya. <laughs>
Aynen arkadaşlar, 50 like gelsin. Artık üşenmeyin ya. En fazla 2-3 like atıyorsunuz yeter.
Yani 2 saniyenizi alıyor televizyondan, bir 5-6 saniye yani.
Abi çok mu zor abi ya?
Aynen ya. Çok mu zor video at? Oğlum o kadar uğraşıyor.
Abi
Emek var kardeşim. Emek, emek.
arkadaşlar biz sizin için uğraşıyoruz.
Hadi alırsın. Öldüm lan. Heh, tamam.
Kanka alıyorum ben bunları hakkını.
O sende var. Enerji içecek bir sende var. Sakın oha.
Hı. Tamam.
Kanka direkt öldür onu. Direkt yardır. İkisini de alırsın.
Tamam. Tamam. Tamam.
Ultili Shelly var.
Tamam.
İkimizin içinden geçer.
Ha.
Geliyor. Senin buna ultili Shelly'yi alırsın.
Arkadaşlar pardon, annem bir yere geliyor.
Ben yine öleceğim ya.
Ondan bana söyledi.
Yardır yardır yardır.
Kanka yardırıyorsun da gitmiyor adam.
Oha!
Abi.
Öldüm.
Abi.
Ya.
Tamam diyor.
Öf, eksi 5 yedim ya.
Arkadaşlar sorun oldu.
520 kupaya düştüm ya. Bir arttırmamız lazım oğlum.
Arkadaşlar kötü oynadık. Evet kabul ediyorum.
Aynen. Bayağı kötü oldu. <laughs> Bayağı bayağı iğrenç oldu.
Arkadaşlar.
Merhaba. Uuu, tam bana göre. İkimize göre lan. İkimiz de mermileri bölünüyor ya.
Aa. Aynen. Arkadaşlar ben direkt yardırdım kutuya ve burada Brock geldi.
Ben bunu alıyorum. Oo, hem de şeyli bro.
Abi sen kimsin? Bende de var.
Oğlum öleceğim, kaç. Al, al işte.
Al işte öldüm. Al onu, al onu alırsın abi bro. Al abi yükse git.
Alırım tabii. Bam bam bam. Yuh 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 yuh.
Abi ben sana git dedim. Ölme sakın he.
Virgin Way.
Abi kutunun arkasındadır.
Oh, Kutunun arkasında duruyor.
Taktiğe gel.
Aha, artık korumadayız. Oğlum ne bakıyorsun lan?
Aha gel gel. Gel lan gel hadi. Direkt.
Hadi lan, hadi lan.
Ay gitti, her türlü gittin.
Rıspam bam.
Abi ben öldüm. Kanka alma.
Seni bekliyorum.
Alma aynen.
Seni bekliyorum.
Kanka geliyor, al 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 al.
Barley geliyor.
Alsana.
Tamam. Barley Allah belanı versin.
Abi al işte.
Leon, Leon beni alır.
Abi Leon seni tanır.
Ama altınlık Leon olmaz. Oldum.
Oldun.
Oldum.
Dur dur.
Kaçıyorum. Kaçıyorum. Ölmedim.
Kaç abi sen kaç.
Enerji içeceğini alacağım birazdan.
Sen al, sen şimdi al.
Aldım.
Al al. Kanka altta altta canı çok az.
Altılık şey var.
Kanka burada. Abi ben öldüm.
Altılık nani aldım.
Helal.
Bayağı iyi. Çok iyi şu an.
Abi neden aldın seni?
Buraya pusacağım. Pusalım gel.
Abi o enerji içeceği benim olsun ya.
Sakın almayın. Kimse almasın. Noob'lar hayır kanka, şimdi noob gelsin. Ben bunu alacağım, ben bunu alacağım desin sonra.
Bam.
Bu kadar.
Helal be sana kral.
Bunu değiştirmiyorum.
Arkadaşlar gördünüz kazandık.
Surge böyle hayvan, Surge böyle hayvani bir karakter işte.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Ahmet'in hatırından güzel bir like alır mıyız? Alır mıyız kanka?
Oğlum olmadı ya. Tabii alırız.
Arkadaşlar bugün bir tane kutu açacağım.
Alalım. 17 şey kaldı. Ben 500'lük şey alıyorum.
Arkadaşlar İnşallah arkadaşlar.
Diğer hesabım zaten efsane ama bunda Surge ve şey var. Hadi lan çift parmak yaparım.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi karakter çıkmasını istiyorsanız efsanevi gelsin hadi.
Ben bu arada lan dur.
Efsanevi geliyor.
Hadi dur.
Hadi like atın.
Bas. Hadi.
Hadi. Bam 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 bam.
Oo, Penny geldi.
Penny uğruna like'ınızı alırız.
Çok bir like, bir like. Aynen arkadaşlar çok güzel oldu.
Penny uğruna like'ınızı alıyoruz.
Aynen çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet.
Video uğruna.
Penny güzel oldu yani.
24 savaşçım oldu. Bir dakika, Penny nerede?
Benim kaç?
Evet.
Benim bu hesapta azdır da 16.
Penny burada arkadaşlar.
Kanka ben diğer hesabı bir bakayım kaç karakter var.
Yok kanka oradan mı? Arkadaşlar yine Ahmet'in diye.
Bir bakayım bir dakika bekle. Kanka diğer beni at şimdi. Diğer beni at.
Kanka yine buna girer.
At diğer beni at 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 at.
Arkadaşlar ben Ahmet'in kendi en yüksek kupalı hesabını size göstereyim.
Direkt at diğer beni.
Tomar 753 adı.
Kanka diğer beni atsana. Dolu diyor, dolu diyor.
Bakın şimdi böyle.
Diğer beni at. Diğer beni at. At diğer beni.
Aa, bunda mı oynayacağız? Bunda mı oynayalım? Dur davet ediyorum kanka. Ettim ben seni direkt.
Evet. Bam.
Aynen.
Aa!
Dur ben seni davet edeyim. Ettim abi.
<laughs>
Neyse. Aynen abi.
Ne oluyor?
Çift çift çift.
Kuşatma kuşatma.
Abi hadi be.
Ben tik alıyorum.
Arkadaşlar bir tane karakterim.
Kuşatmada kanka yanımıza bir tane 8 bit gelmesi olmuyor. Her üçlü şeyde 8 bit gelmeli. Çünkü ben varım.
Abi bir dakika.
8 bit varsa sizde Emz geliyor, 8 bit geliyor.
Arkadaşlar adamda tepli Brock vardı. Ben de bakın Brock sahilde.
Benim karakterlerim.
Adamda da tepli Brock var, bende de var. Hayırdır? Ben abi en sevdiğim Brock sahilde benim.
Hayırdır lan? Oğlum.
Ben Brock sahilde kullanıyorum.
Oğlum 600 600 500 544 kupa sonra Emz alıyorum lan. 500 değil ya, 644.
Arkadaşlar bu arada bizim oraya gelin. Oyun oynarız. Ama arkadaşlar bilmiyorsunuz bizim nerede olduğumuzu.
Aynen arkadaşlar.
Belki karşılaşırız.
Arkadaşlar ID'mizi verebiliriz isterseniz.
Yok arkadaşlar çok kişi bazı arkadaşlar bu arada kulübümüze gelenleri oynuyoruz bazen.
Aynen.
Videoda oynuyoruz arkadaşlar kulübümüze gelenleri. Ahmet'in kulübü Türkiye, benim kulübüm de.
Evet. Ben öleceğim ama. Ben öleceğim. Öldüm.
Arkadaşlar bir dakika.
8 bit kafası
Ha dursun. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ne alayım?
El Primo.
Tamam. Kanka bir de göktaşı kuşağının alanı büyütülür.
Abi sen onu al. Bence onu al.
Yok göktaşı kuşağı iğrenç.
Ben ne alsam acaba?
Pineapple. Sen sakın yakın alma, şey al. Spike al.
Abi ben direkt yardım. Aa bir dakika.
Frank'le sen de efsane olmuyor mu? Birisi geldi, sessize aldım. Mine.
Arkadaşlar bu arada kulübüm böyle.
Ben de.
1000 kupa üzeri geliyor.
Evet.
Ahmet'inkine bakalım. Profil. Türkiye. Kıdemliyor. Aslında onun kulübü değil o. 2000 ay 7000 kupa üstü geliyor. Evet. Bence benimkine
Aslında ben bu kulüpten çıkıyorum, senin hesabına, senin kulübüne geliyorum. Dedemin berberi.
gelin.
Çıktım. Dedemin berberi.
Arkadaşlar şimdi Ahmet gelecek ve ben onu kıdemliyor yapacağım. Arkadaşlar arkadaşlarımız böyle. Bayağı iyi gidiyoruz. 62.458 kupa. Ahmet gelirse
Sizin gücünüzle bir 100.000 yaparız.
aynen 70.000 olacak. Arkadaşlar bak.
Dedemin berberi geliyorum.
Cast Gamer ailesi. Bence gel.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar aynen 60.
Kulübü göster. Evet ben de katıldım şu an. Beni gösterebilirsin.
Şimdi Ahmet burada arkadaşlar.
Senden bir
Ben bir kıdemli yapayım seni.
yap.
Aynen yaptık arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, gelenin herkesi kıdemli yapıyoruz.
Arkadaşlar bazı arkadaşlarımızı bu arada küfür edenleri almıyoruz asla ve ama asla. Arkadaşlar küfür ederseniz sizi hemen kulüpten atıyoruz.
Hatta bildirir. Kanka sen bildirirsin. Direkt bildirme yap.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bir de hesap çalmayın, çok günah.
Aynen. Günah yani. Olmaz.
Aynen. Arkadaşlar ben herkese yardım ederim.
Evet.
Ben çünkü iyi bir insanım.
Evet ben de.
Herkesi koştururum, eziyet ettiririm. Ha ha ha.
Kanka biz aldık bu eli. Neden? Oradakilerin üçü de yakın savaşçı. Shelly Bull, Daryl.
Hangi kaç?
Galiba.
Oğlum bence güzel de takım.
Oo, Shelly Bull, Daryl. Bunlar gideyim.
Allah ben ölüyorum kanka, ben gidiyorum.
Lan. Lan ben de gidiyorum.
Abi Daryl al.
Ben de gittim gittim.
Daryl al. Daryl al.
Oo, gitmedik.
Aldık. Ben herkesi kanka sana hız geldi mi?
Max Max geldi tabii.
Abi ben öldüm.
Ama Shelly teyze yapmamalıydı.
Ben öldüm, ben öldüm. Kanka ben öldüm. Atla onun üstüne.
Ben de öldüm. Ama friend, ultim var.
Abi bizde robot çıkmış.
Direkt atlayacağım.
Robot çıkmış abi bizde.
El Primo aynen. Ama bayağı dandik robot. Oğlum bir giremedik lan.
Abi hadi gir abi.
Ben direkt saldırıyorum.
Atla abi. Atla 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 atla.
Bam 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 bam.
Ölene kadar abi.
Aksesuar <laughs> adamı gıcık ettim aksesuarla.
<laughs> <laughs> Kanka aksesuarım var ya, beni bu uçursana ya, merak ettim.
Gıcık etmez. Seni uçurabiliyor muyum?
Uçurabiliyorsun.
Bakayım. Yo.
Uçuramadın mı?
Uçuramıyorum.
Adamları bir uçursana.
Uçurayım da boş ver.
Hiç uçurdun mu?
Lan süper yıldız gücü var bunun.
Abi ben yardırırım.
Yıldız gücü var bu Shelly'nin. Ultisini atınca yavaşlatıyor.
Kanka adamları öldürün artık.
Of.
Abi yenildik kesin ya.
Ay. Aynen yenildik.
Abi 7 seviye geliyor.
7 leve leve. Oğlum ben robotu fırlatırım lan. Gel lan buraya robot.
Aynen.
Bam, robotu fırlat.
Aman ama öne fırlattın.
Ama kötü oldu.
Al.
İleriye fırlattım lan.
Aynen abi.
Propane hurry.
Kanka bir şey yapayım mı?
Lan. Dero beni kesti.
Kanka düşünsene bir de robotu hızlandırabiliyorum. Yapayım mı bir?
Ne?
Robot gelince yapayım mı bir robota?
Ne?
O koşmayın. Ultime basayım mı robota?
La bu ne haber lan?
Hayırdır oğlum, manyak.
Multini mi?
Manyak mısın oğlum?
Bam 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 bam. Alırım lan seni.
Alamazsın onu.
Aldım.
Aldın helal.
Ama ultiyle, yoksa beni deşerdi.
Abi. Aynen abi ölürdü.
Bayağı öndeyiz.
Tek atardı.
3-4. Öndeyiz şu an. Öndeyiz evet.
Allah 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 Allah.
Bayağı iyi. Bayağı iyi. Çok iyi. Öldün ama niye ölüyorsun?
Aynen abi sorun. Abi.
Ne haber lan? Pep.
Abi bizim canımız çok az.
Allah. Ben robotla yardırıyorum.
Kanka ben vallahi ultimi bastım direkt geliyorum.
Şampon. Protein Ya of. Bu ne ya? %33'e indirmişler. Yuh. Kaybettik.
Abi vurdu bayağı.
Bayağı vurdu da bu ne ya?
Aa, abi dandik. Çok bok. Çok boktan oldu.
Ağlıyorum ben.
Arkadaşlar
Şampon.
burada videomuzun sonuna gelelim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya
Bir de bildirimleri tümünü açmayı unutmayın.
en az 10 like geliyor. Geliyor mu? Geliyor. Yani ben size güveniyorum Exo.
Geliyor.
Ay Exo demişim. Cast Gamer ailesi. Hadi bakalım. Evet, görüşmek üzere.
Ve bye bye.
Bye bye.
Bye.